Siz gümrük müşavirisiniz. Ben Alsancak Limanı'nı sormak istiyorum. Geçtiğimiz hafta tabii satışı gündemde, özelleştirmesi gündemde. Geçtiğimiz hafta karşımda konuk olarak AK Parti İzmir Milletvekili Atilla Kaya vardı. Alsancak Limanı'nı sordum. C H P yatırım düşmanlığı yapıyor dedi.
Yo, asla yatırım düşmanı değiliz. Hele hele benim gibi bir adama yatırım düşmanı demek, Atilla Bey yani mevkidaşım ayıp etmiş ya. Ben daha ağır söylemek istiyorum ama e, kibar söylüyorum. Çok ayıp etmiş. Ben orada basın açıklamasını dinlememiş, kulaktan dolma bilgilerle burada sadece bir e, kent içinde muhalefet yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar, oranın bir fizibilite çalışması var. elli iki milyon dolar yatırıma ihtiyacı var. Türkiye'nin yüzde kırk yedisinin elleşleme limanı olan geçmişte iki bin doksanlı yıllarda Türkiye'nin yüzde kırk yedi elleşleme imkanını yapan bir limandan bahsediyorsunuz. Bugün yüzde yedilere, yüzde altılara düşmüş o limanın elleşleme kapasitesi. Yani limanın bir yıllık getirisi bile olmayan bir yatırımla İzmir Körfezi'ni hayata e, ayağa kaldırabilir ve o yatırımları kendi içimizde çözebiliriz. Ben buradan çağrı yapmıştım, oradan çağrı yapmıştım. Elbette ki liman işletmek çok özel bir şey. Bizim Türk şirketlerimiz var. Bakın e, tarihsel boyutlarına da ineriz bunun. Bizim e, gerçekten Kalkavan ailesi var, e, Arkas ailesi var. İyi liman işletmecileri bunlar aslında. Limanları da var bunların, işletiyorlar da. Denizciliği bilenler, deniz ticaret odamız var. Tamam mı? Ee, içinde kamunun olduğu, yani kamu yararına çalışan e, derneklerimizin, odalarımızın ve belediyelerimizin olduğu bir mekanizmayla devredin, yatırım yapın, kar paylaşın. Yatırım yapsınlar, kar paylaşsınlar. Ya bunu yapabilecek imkanlardayız. Şimdi şöyle, e, Sayın Genel Başkanımız Duyun Umumiye e, hükümeti diyor ya, Duyun Umumiye İdaresi geldiği zaman e, Osmanlı limanlarını yabancılara satmaya başlamış. Tarihsel tezleri var, kitapları var bunların. E, araştırdığınız zaman Duyun Umumiye ile birlikte liman işletmecileri e, Anadolu topraklarına girmişler. İzmir İktisat Kongresi ile kabotaj hakkı kabul edilmiş, limanlar Türklere devrolmuş. Ben limanların stratejik noktalar olduğunu düşünüyorum. Hatta ve hatta Türk gençlerine Mustafa Kemal Atatürk'ün e, gençliğe hitabesinde memleketin bütün tersanelerine girilmiş, bütün kaleleri zapt edilmiş olabilir diyor. Tersane kısmı eskiden tersane liman iç içe. Limanları kastediyor. Dolayısıyla bizim buraları, tamam mı? Buraları e, bir şekilde e, milli ve yerli e, bir anlayışla yönetiyor olmamız lazım. Bakın çok basit bir örnek daha vereyim. Türkiye uyuşturucu kaçakçılığını konuşuyor. Uyuşturucu batağını konuşuyoruz. Nereden giriyor? Alsancak Limanı'ndan girmiyor.
Zaten iki tane liman kalmıştı devletin işlettiği, devlet demiryollarının. Birisi Alsancak, birisi de Haydarpaşa'ydı. Haydarpaşa çalışmıyor, Alsancak çalışıyor. Alsancak limanından girmiyor. Nereden giriyor? Yabancı bir işletmenin işlettiği limandan giriyor. Ben soru önergesi soruyorum, veriyorum. Eleştiriyorum. Benim hakkımda suç duyurusunda bulunmadılar. Sadece çıktılar bir tane gazeteciye, Sözcü gazetesinde yabancı liman işletmecisi sahibi diyor ki biz kendimizden eminiz ama personelimizden emin değiliz. Personelimize kefil olamayız. Ne demek bu? Ne demek bu? Kabul edilebilir bir şey mi? Çocuklarımız zehirleniyor. Dolayısıyla limanı, gelin yatırımını beraber yapalım. Bu kentin o potansiyeli var. Bu kent elli iki milyon doları bulamayacak bir kent mi? Hem de kademeli bulacak. Hem de liman yaşayacak. Hem de yanaşma kanallarını açacağız. Hem de ölüme terk ettiğiniz limanı tekrar canlandıracağız. Bunun adı yat limanı olabilir. Bunun adı kruvazör limanı olabilir. Tamam mı? Gelin bunu tartışalım, kentte tartışalım. Ama bunu ne ödüyor olmayan bir paraya karşılık devretmenizi kabul etmemiz bizim ulusalcı anlayışımıza, milliyetçilik anlayışımıza ters kardeşim. Siz swap anlaşması yapacaksınız emirliklerle, Birleşik Arap Emirlikleri ile. Swap anlaşması yapmadan önce varlık fonunuz gidecek, bu limanı devralan şirketle sözleşme yapacak. Bu da Türkiye'de kamuoyuna yansımayacak. Tamam mı? Kendi ülkelerindeki e, ne o? Marin dergilerinde falan yansıyacak. Ondan sonra geleceksiniz seçimden hemen önce bu dev, devretmeyi gizli kapakla halledeceksiniz. Hatta tank paleti devrettiğiniz firmayla bu firma arasında bir ortaklık anlaşması imza attıracaksınız. Sonra da C H P yatırım düşmanı. Yesinler seni.
Evet.